Pull the trigger.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlere Tinkercad'e nasıl kaydolacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar, bu videoyu 8. defadan sonra inşallah doğru bir şekilde kaydetmeyi başaracak bu bilgisayar. 8 kere oldu ve artık tekrarlamaktan bıktım açıkçası. Çünkü arkadaşlar, bilgisayar habire kaydetmiyor videoyu. İnşallah şimdi kaydedecek. Yukarıdaki sağ üstteki kaydol butonuna tıklayarak kaydımızı başlatabiliyoruz. Tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ekstra bir ücret yok. Ülkemizi seçip girişimizi başlatıyoruz. Burada doğum günü, yani doğduğumuz günü yazacağız ama isterseniz gerçek doğduğunuz günü, isterseniz de farklı bir şey yazabiliyorsunuz. Sonra da doğum günümüzü seçtikten sonra hemen sonraki diyerek geçebiliyoruz. E-postamızı ve şifremizi gireceğiz burada. E-posta kendi e-postanız ya da ebeveyninizin e-postasını tıklayarak şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar, eğer 12 yaşından küçükseniz kendi e-mailiniz değil, ebeveyninizin e-mailini istiyor ve adınızı istiyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Eğer 12 yaşından büyükseniz direkt e-posta deyip geçebilirsiniz. E-postanızı da kendi e-postanızı yaparak, parolanızı da kendi parolanızı yaparak hesap oluştura tıkladığınızda ya da create account da tıklayarak geçebilirsiniz. Oturum aç dediğimizde de kendi e-mailimizi açacağız. Kendi, yani Autodesk için oluşturduğumuz, Tinkercad için oluşturduğumuz e-maili yazacağız arkadaşlar buraya ve daha yeni söylediğim parolayı da girerek kaydı işte Tinkercad'e giriş yapacağız. Şimdilik derslerimiz bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.